Kaza Düzce'nin Gümüşova ilçesinde TEM otoyolu üzerinde sabah saatlerinde meydana geldi. İstanbul'dan Ankara istikametine gitmekte olan Mehmet Kurtan idaresindeki sıfır altı E A kırk dört seksen üç plakalı tanker, İstanbul'dan Ermenistan'a giden Jemal Khalvashi idaresindeki X Y dört yüz kırk bir Y X plakalı yolcu otobüsü ile Osman Yusuf Özfuruncu idaresindeki on yedi E T dokuz yüz seksen dokuz plakalı otomobil çarpıştı. Kazada tankerin kupa kısmı geldiği yöne dönerken otomobil ise bariyerlere sıkıştı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine polis, ambulans ve itfaiye sevk edildi. Üç aracın karıştığı kazada tanker sürücüsü Mehmet Kurtan ve otobüste yolcu olarak bulunan Gürcistan uyruklu dört kişi hafif şekilde yaralandı. Yaralılardan tanker sürücüsü Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken yabancı uyruklu dört kişi ise olay yerinde tedavi edildi. Kazaya karışan otomobil sürücüsü Osman Yusuf Özfuruncu, tanker sürücüsü sağa doğru gelmeye başladı. Otobüs kaçarken beni araya sıkıştırdı dedi.
Nasıl oldu abi kaza?
Teşekkür ederim. Kaza şöyle oldu. Tır herhalde şoförü ya uyudu ya dengesiz bir çıkış yaptı. Otobüs geldi, tıra vurdu. Tıra da vurunca savurdu. Savurunca beni araya sıkıştırdı. Araya sıkışınca burada kaldık böyle. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaza nedeniyle TEM otoyolu Ankara istikametinde kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Kazaya karışan araçların yoldan çekilmesiyle yol trafiği açılırken trafik uzun süre sürdü.
Normal. Bizim araba o kadar. Bunların üçü bu tarafa, istikamet bu taraf.
Tamam. Tamam.
İstikamet bu taraf olduğu için burada sıkışma mı olmuş, ne olmuş bilmiyorum. O dorse kafayı kırmış.
Baba buraya vurmuş.
Buraları vurmuş.
Tamam.
Bunların üçü de istikamet yukarı.
Hangi şerit, hangi şeritte vurmuş? Ben kazayı çözdüm de bir de Dilan bir daha dinleyeyim. Tamam.